Arkadaşlar merhabalar. Şu anda otelimizdeyiz. Ama kendi ana otelimizde değiliz. Şu anda size otelimizi göstereceğim. Burası mutfak. Burası balkon. Şimdi başka yerlere göstereyim. Abim kapıyı açsaydı kilitlemiş. Burası da annemlerin odası. Burası banyo. Evet, bu kadar. Arkadaşlar, otele geldikten sonra 3 gün sonra çektim. Çünkü unutuyorum. Unutuyorum nerede? Arkadaşlar, yarın kendi otelimize gideceğiz. Bugün akşam farklı bir otele gidiyoruz. Yarın da kendi ana otelimize gideceğiz. Neyse. Hoşçakalın. Abone olun, like atın. Hoşçakalın.